Arkadaşlar herkese Kanatlılar Alemi Samsun kanalından kucak dolusu sevgiler. Bugün yine çiftliğimizde İsmet Acar abimizle Celal kardeşimiz arkadaşlar. Geldiler, ziyaret ettiler. Şu an görmüş olduğunuz görüntülerde arkadaşlar Maraş'tan gelen Ziram abi tarafından bize yollanan Boran ve efsane Polar var. Polar'ın durumu biraz kötüydü çünkü emanet olarak vermiş olduğumuz bölgede maalesef kaybediliyor ve bir araba çarpıyor. Tabii onun dışında da e, bazı olumsuzluklar yaşıyor ve sonra biz buluyoruz. Neyse arkadaşlar, işte kameranın arkasındaki şahsiyet budur. İyisiyle kötüsüyle. Bizi seven dostlara selam olsun. Yanımızda da İsmet Acar abimiz Almanya'dan geldiler. Bizleri yalnız bırakmıyorlar, ziyaret ediyorlar. Dediğim gibi demin Boran'ın Polar'ı arkadaşlar genç, daha dokuz aylık bir köpeğimiz. Şimdi yine drone'la hem çevreyi göstermek hem de biraz sizlerle amacımız sohbet etmek. Sessiz görüntüler. Ben video arkası kayıt yapıyorum. Buralar arkadaşlar dediğim gibi çiftliğin çevre tarafı. İsmet abiyle de geldik. Dedi ki Ercan bu drone ne kadar gider? E, nasıldır? Durumu nedir falan. Abi deneyelim o zaman dedim ben de. Başladık drone'la gitmiyor ama o gün de şansımıza çok rüzgarlı bir hava vardı. Bakın şu anda rüzgardan dolayı da hav, e, şey hava e, havada biraz şey yapıyor, sallanıyor. Sonra orada bir sinyal kaybettik tabii. Sonra arkadaşlar drone'u yukarıya çıkartmaya başladık. E şimdi drone dediğimizde en azından bunu kullanacak olan kişilere de bilgi vermek buradaki amacım. Arkadaşlar bendeki drone e, djiminise dediğimiz model. Küçük bir drone ama küçük olduğuna bakmayın, canavar gibi bir şey. Mesela şu anda çok ciddi bir rüzgar olmasına rağmen dört yüz doksan dokuz gramlık bir drone o rüzgara karşı direniyor arkadaşlar. Kameradaki gimbal'daki hafif sallantı yukarıda çok ciddi arkadaşlar bir rüzgar olduğuyla alakalı. Onu belirtmek istiyorum. Aşağıda biz bile rüzgarı bu kadar sert hissederken yani yüz metrenin üzerinde bir e, yukarıda hava akımındaki rüzgarı tahmin etmenizi yani düşünün, acayip bir durum yani. Yani dört yüz doksan dokuz gramlık söyleyeceğimiz bir drone, yani çok büyük fırtınalar olmasa da arkadaşlar oralarda her türlü havada kaldırabilirsiniz. En önemlisi bu elektrik tellerine, yüksek gerilim hatlarına mutlaka çok dikkat etmelisiniz. Bunun yanında çünkü benim kullanmış olduğum drone'da arkadaşlar sensörler sadece tabanda, alt bölümünde var. Ama bunlar fiyatları değişiyor. Drone'un sağında, solunda, üstünde, önünde, arkasında sensörler olduğu zaman ben geçen mesela drone'la yüksek gerilim hattına çarpmıştım arkadaşlar. Eğer her tarafında Şu anda hatta telin, telin üzerinden geçiyorum. Şey olmuş olsaydı sensör şey olmazdı arkadaşlar. E, herhangi bir çarpma işlemi olmazdı. Yani şunu bilmenizi istiyorum. Fiyat ilerledikçe, arttıkça drone'un kalitesi ve kendini koruma ka-, e, potansiyeli de artıyor. Şimdi buradan arkadaşlar dedik ki çiftlikten hadi gidelim. İsmet abi ne kadar gidiyor bir bakalım dedik. Ve şu anda bizden, e, tahminime göre en az iki buçuk kilometre arkadaşlar uzaklıkta bir alan. Neresi? Muallimin çiftliğine doğru yola çıktık drone'la. Bu sağ tarafta Havza'nın sanayisi. Orada sanayi camii. Daha önce zaten sizlerle paylaşmıştım. Halı saha vardı. Yani çok ciddi bir kar yağışından dolayı halı saha diye bir şey kalmadı. Şu an üstünden geçiyoruz. Görmüş olduğunuz yol arkadaşlar E beş karayoludur. Tüm Türkiye'ye Havza'dan her noktaya her saat başı araba bulabilirsiniz. Bu Havza'nın en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Ve Havza arkadaşlar kaplıcalarıyla ünlü de bir şehirdir. Buradan kendi Havzamızı da bir gün bir videosunu çekip sizlere tanıtmak istiyorum. Onun için hem yerli hem de yabancı turist çeken bir nokta ve ana ulaşım hattında olan da bir yer arkadaşlar. Ve biz hala devam ediyoruz. Şu anda muallimin çiftliğine doğru gitmeye devam ediyoruz. Şu an biz artık drone'u kaybettik arkadaşlar. Yani şu an ben kameradan burayı görüyorum ama gözümle baktığım zaman drone'u göremiyorum. Çünkü artık sinek gibi oldu ve kayboldu. Neyle idare ediyoruz? Tabii ki telefonumuza bağlıyoruz görüntüyü. Kumandası var arkadaşlar drone'un. Telefon ekranından nereye gittiğimizi, yerimizi, yönümüzü, her şeyimizi telefon ekranından bakıyoruz. Ve şu anda görmüş olduğunuz yer sarı olan bina ve yan tarafı daha doğrusu Muallimin çiftliği Ali Rıza hocamızın arkadaşlar yeri. Bakın az daha yaklaşacağım. O bölgede kazlar var dostlar. Muallimin çiftliğinde Ali Rıza hocamı aradım daha sonra. Hocam neredeydin, geldik falan. Ya dedi o gün işim var dedi. Normalde bahçede olurdu. Ama yine de hafif sallantıda rüzgarın olmasıdır dostlar. Ondan sonra İsmet abi de dedi ya kaybettik dedi, artık geri dönelim Ercan dedi, yani bir şey olur falan. Abi dedim sinyal kopsa bile drone kendi kendine aynı rotayı çizer ve çiftliğe geri döner dedim. Yani İsmet abi bayıldı. Kendi de büyük ihtimal ileride kendisine böyle bir drone alacaktır. Müthiş bir şey. Yani her yere hakim olabiliyorsunuz. Havzanın her noktasını, yani bulunmuş olduğunuz yerin daha doğrusu her noktasını görebiliyorsunuz. Ağaçlara kesinlikle, büyük kavaklara, uzun, bunlara çok dikkat etmek lazım. Yani drone hassas ama arkadaşlar yani ufak çarpmalar, tabii nereye çarptığı da önemli. Pervane zarar alırsa zaten havada durma şansı yok. Ama gövdeden mesela çarpmalarda da drone gerçekten öyle o kadar da nazik bir şey değil. Cihaz değil. Sağlam yani.
Ve şu anda bizim çiftliğe doğru geri döndük arkadaşlar. Şu an yani bulutlara yakın gidiyoruz. Çok ciddi bir şeyde, irtifada. Müthiş. Ve acayip o kadar rüzgar olmasına rağmen drone arkadaşlar dört yüz doksan dokuz gram ağırlığıyla müthiş işler başarıyor bence. Gördüğünüz gibi çiftliğimiz buradan drone'dan vallahi küçümecik bir yer gibi gözüküyor. Drone'u daha ileride bu yabandan YouTube kanalına güzel videolar çekmek için elbet kullanacağız. Ama dedim ya, yani kullanmış olduğumuz drone bana yetiyor. Ama tabii sizler ekonomik durumunuza göre fiyatı belirleyip hem sağ hem sol, ön, arka, üst taraftan da sensörlü hiçbir yere çarpmayacak şekilde çok kaliteli dronlar alabilirsiniz. Yine, yine bu drone için de Hasan Keçe kardeşimize sonsuz teşekkür ederim. Arkadaşlar diyorlar ya işte arazi ekiliyor mu? Alın size kontrol, her yere ekmişler. Tüm çiftçilerin ellerine sağlık. Havza arkadaşlar, görünüşü müthiş. İleride şöyle bir şey de yaşadım. Onu söylemek istiyorum. Dostlar ben geçenlerde irtifayı yüz yirmi metrenin üzerine çıkmak yasak. Ben yanlışlıkla arkadaşlar irtifayı dört yüz metreye çıkartmışım. Ee, iki yüzüncü metreden sonra bana telefonum kilitlendi arkadaşlar. Bana şöyle bir mesaj geldi. Merzifon e, Türk Hava Yolları sisteminin içine girdiniz, e, alanına girdiniz, hemen alanı terk edin diye. Terk etmeye çalışsam da arkadaşlar e, telefon kilitlendi, programı kapattım. Ondan sonra drone arkadaşlar şükür kendi kendine geri geldi. Bütün şeyi kaybetmiştim. Ve aşağı iniyoruz arkadaşlar. Çiftliğe yeniden geldik. İsmet abiyi burada tatmin ettiğimi düşünüyorum. İsmet abi dedi vallahi müthiş cihazmış dedi. Ama arkadaşlar birazdan o görüntüleri paylaşacağım. Maalesef bizim e, Boran bizim Paşa'yı arkadaşlar eline aldı. Aşağıda Lady'yi görüyoruz. Ama Paşa arkadaşlar hak ediyor mu? Gerçekten hak ediyor. Çünkü arsızlığı var Paşa'nın. E, birazdan işte gidecek Boran'ın yemeğini almaya çalışıyor. Boran'a üstünlük kurmaya çalışıyor ama Boran da dokuz aylık bir yavru ama sonuçta yani Paşa'ya yani müsaade etmez böyle şeye ve müsaade etmedi de zaten. Birazdan göreceksiniz. Ve yine arkadaşlar her zamanki gibi bakın öksüz bütün köpekleri tetikliyor arkadaşlar. Yani yukarıdan gelebilecek şahin, atmacak, işte kartal, saksan veya arkadaşlar karga, bunlara karşı şu hareketi benim için arkadaşlar çok değerli. Ve şu anda biz de İsmet abiyle çöktük. Ben arkadaşlar Boran'ımı seviyorum. Celal tavuklara bakıyor. Celal tavukları çok seviyor bu arada. Ama şey yani Boran gördüğünüz gibi bakın aramızda müthiş bir bağ var.
Lady geldi. Öyle Boran da direkt öyle dalmaz kolay kolay ama Paşa arkadaşlar onu ona tahrikte bulunuyor. Ama bir dersini aldı. Ben böyle durumlarda birazdan çok kısa göreceksiniz ama arkadaşlar köpekleri dövmem. Bırakırım, kontrollü bir şekilde yavaş yavaş arkadaşlar ayırırım. E, çoğu görüyorum işte insanlar dövüyorlar şu bu. Hiç gerek yok arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde başında durarak ayırmak en mantıklısı. Olabiliyor mu böyle kazalar oluyor. Ve ben oradayım İsmet abiyle birlikte. Yine çiftliğin üst tarafına bir gittik. Dedik şöyle bir bakalım. Bir de dönüyoruz şimdi. Arkadaşlar buğdaylar biçilecek, yakındır. Ondan sonra da bizim beçlerimiz bol bol dökülen buğdayları yiyecekler. Yem maliyetimizi azaltacağız inşallah belli bir dönem. Şimdi yeniden iniyoruz. Galiba olayın olduğu bölüme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yani yaklaştık. Bitmek üzere videomuz. Şimdi bakın burada en azından beçleri falan çekiyorum. İşte derken arkadaşlar bakın alanına giriyor Paşa ve Paşa'yı kaptı arkadaşlar. Ondan sonrasını çekmedim ama şöyle söyleyeyim, gönlünüz ferah olsun. Ondan sonra çok güzel müdahale ederek İsmet abi de biliyor, yazabilir. Hiç ikisine de zarar gelmeden arkadaşlar yumuşak bir şekilde ayırdım. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi horozlarımız, silver brakeller, gold brakelimiz. Hintlerin yanına doğru yaklaşacağım. Yavaş yavaş onlar da drone'a alışmaya başladı. Şimdi gidiyorum. Ve evet, Hintlerim çok güzel oldu arkadaşlar. Yeni civcivlerimiz de geldi. İsmail abideydi. Bu arada İsmail abi de tatile gitti. on beş gün sonra gelecek. Buradan da ona iyi tatiller diliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle böyle sonra yavaş yavaş videomuzu bitiriyoruz. Bu arada çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı arkadaşlar lütfen unutmayınız. Bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Gelen videolarımı anı anına izleyebilirsiniz. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Sağlıkta, huzurda, güzel günlerde kalın. Görüşmek üzere.